Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün USD Token nedir ve nasıl çalışır başlıklarını ele alarak bu teminatlı stablecoin'in avantajlarından bahsedeceğim. USD Token, Avalanche blok zinciri üzerinde çalışan ve Amerikan doları ile desteklenen bir kripto para birimidir. Bu USDOT yani USD token'ın her bir token'ın gerçek bir Amerikan doları ile desteklendiği anlamına gelir. Yani dengeli piyasa koşullarında bir USDOT token bir Amerikan dolarına eşdeğerdir. USDOT Token Teknoloji AŞ tarafından üretilir ve şirket kasasında her bir USD token için Amerikan doları tutar. Bu da fiyat istikrarı sağlar ve aynı zamanda yatırımcılara Amerikan doları ile güvenli bir şekilde işlem yapma imkanı sunar. Gelelim USDOT'un avantajlarına. USDOT token'ın birçok avantajı bulunuyor. Öncelikle Amerikan dolarına endekslenmiş olması yatırımcılara fiyat istikrarı sağlar ve ani fiyat dalgalanmalarının etkisini azaltır. Ayrıca USDOT'un transferi Avalanche blok zinciri sayesinde dünyanın herhangi bir yerine 7/24 gerçekleştirilebilir. USDOT Türk lirası işlemlerini daha ekonomik ve hızlı hale getirerek yatırımcılara avantajlar sağlar. Ayrıca USDOT'un şeffaf bir şekilde yönetilmesi kullanıcıların güvende hissetmelerini sağlar. USD token AVAX uyumlu kripto para cüzdanlarında saklanabilir ve eşler arası transferler kolayca gerçekleştirilebilir. USDOT'un en büyük avantajlarından biri de teminatın tamamen şeffaf bir şekilde açıklanmasıdır. Token Teknoloji AŞ şirket hesaplarında bulunan Amerikan doları miktarını kullanıcılarla düzenli olarak paylaşır. Bu da güvenilirlik sağlar. Eğer USD token ile ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz Bitlo web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Türkiye'nin köklü kripto para borsası bitlo.com üzerinden dilediğiniz zaman USDOT Türk Lirası paritesinde Türk Lirası ile işlem yapabilirsiniz. Son olarak USD token Amerikan dolarını daha erişilebilir hale getiren ve fiyat istikrarı sağlayan bir kripto para birimidir. Kripto para dünyasına giriş yapmak veya Amerikan doları ile işlem yapmak istiyorsanız USDOT sizin için harika bir seçenek olabilir. Eğer Bitlo nedir video serisinin devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca USDOT ile ilgili daha fazla sorunuz varsa yorumlar bölümünde tüm sorularınızı iletebilirsiniz arkadaşlar. Bitlo destek ekibimiz tüm soruları cevaplandırmaya çalışıyor. Yeni videolarımızı kaçırmamak için mutlaka bildirimleri de açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.